من المهو هبت رياح هباء، فطار القصيد يحاكي الهوى، رياح السموم وكف الغيوم، تنادي تنادي ألا من جلا.
Bakın Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu kendisini bize tanıtırken şu özelliklerle tanıtır. Ben kuluma şah damarından daha yakınım. Ben insana kendisinden daha yakınım. Yani Allah bana benden daha yakınmış. Allah bana şah damarımdan daha yakınmış. Allah bana benim dışımda herkesten yakın olduğu gibi bana benden daha yakınmış. Allah kendisini bize böyle tanıtıyor. Peki ne anlatır bu bize? Bu bize şunu anlatır. Bir, eğer Allah bana benden daha yakınsa, bana şah damarımdan daha yakınsa, o zaman birilerinin dualarının gölgesinde dua edip, birilerinin tavassutuyla dua edip, aman işte filanlar hürmetine, filanlar hatırına filan diye devreye birilerini sokarak, Allah'la arama birilerini sokarak benim şahsiyetimin iki paralık olmasına ne gerek var? Allah için bir düşünün. Ben Ya Rab dediğim anda telsizsiz, telgrafsız, aracısız, beni duyabilen bir Allah'la karşı karşıya isem, o zaman devreye birilerini sokmamın, birilerinin dualarının gölgesinde, birilerinin tavassutuyla dua ederek şahsiyetimin iki paralık olmasına ne gerek var? Bir bunu anladık bundan, bir de şunu anlıyoruz. Ben Allah'a bizzat kendim dua edebilmeliyim. Yani illa da birilerinin tavassutuna gerek duymadan Allah'a bizzat dua edebilmeliyim. Bir de bunun yanında bağırarak, çağırarak ya da hoplayıp zıplayarak Allah'a dua etmemin hiçbir anlamı yoktur. Hatta böyle dua eden, bağırıp çağırıp, hoplayıp zıplayıp dua eden birilerini görüyor Peygamberimiz de ne yapıyorsunuz diyor ya. Siz sağır birine, gaipte olan, uzakta olan birine dua etmiyorsunuz ki. Siz işiten birine, hatta sizin söylediklerinizi sizden önce işiten birine ve de size çok yakın birine, gayip olmayıp size çok yakın birine dua ediyorsunuz. Ne bağırıp çağırıyorsunuz? Tavarruan ve hufye. İçten, gönülden ve de ağlamaklı bir ifadeyle dua edin diyor. Kur'an'da da işte demin okudum ayeti, Rabbimiz öyle diyor. Öyleyse dua ederken bunlara dikkat edeceğiz. Bu konu gerçekten çok çok önemli. Ben bu konu üstünde inşallah biraz durayım. Üç kişinin duası reddedilmez diyor Peygamber Efendimiz. Bir, adil bir devlet başkanının duası. İki, oruçlunun iftar vakti yapacağı dua reddedilmez. Üç, muztarın duası, yani zulme uğrayan mazlumun duası reddedilmez. Öyleyse aman kimseye zulmetmeyin.
Adam mazlum konuma düşer de bir bedduada bulunursa iflahınız kesilir. Bu üç kişinin duası reddedilmez diyor Peygamberimiz. Yine bir başka hadislerinde şöyle buyuruyor. Sizler günah işleyip sıla-i rahmi terk etmedikçe Allah sizin duanızı asla reddetmez. Bakın bir daha söyleyeyim. Sizler günah işleyip sıla-i rahmi terk etmedikçe, yani akrabalarla ilişkiyi kesmedikçe Allah sizin duanızı asla reddetmez. Eğer dualarımızın reddedilmemesini istiyorsak, istediklerimizin bize verilmesini istiyorsak, aman akrabayla ilişkiyi kesmeyelim. Akrabalara gidelim. Uzak yakın akraba demeyelim, gidelim. Onların dine ihtiyacı varsa din duyuralım. Kur'an sünnet bilmiyorlarsa Kur'an sünnet duyuralım. Maddi bir, kıs- bir kısım ihtiyaçları varsa gidermeye çalışalım. Ziyaret edelim. Onları cennete kazandırmanın kavgasını verelim ki Allah da bizim dualarımızı kabul etsin. Yine bir başka hadislerinde Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Günahsız bir ağızla, helal lokmayla beslenmiş bir ağızla dua ederseniz Allah sizin duanızı asla reddetmez diyor. Bu çok çok önemli. Yani helal lokmayla beslenelim, helal yiyip içelim ki Allah bizim duamızı reddetmesin. İmam Buhari Efendimiz bize uzunca bakın Peygamber Efendimizin bir hadisini şöylece nakleder. Diyor ki Peygamber Efendimiz, bir adam düşünün ki ülkesini terk etmiş. Cihat maksadıyla, yani insanların dirilişine sebep olmak maksadıyla, insanları cennete abone yapmak, insanları Allah'a kulluğa üye yapmak maksadıyla ülkesini terk etmiş, uzak diyarlara gitmiş. Çeçenistan'a gitmiş, Afganistan'a gitmiş, Suriye'ye gitmiş, uzak diyarlara gitmiş. Ülkesinden, çoluk çocuğundan cüda düşmüş, evinden ayrı düşmüş. Büyük sıkıntılar çekmiş, meşakkatlere katlanmış, toza toprağa bölenmiş. Bu haldeyken el kaldırmış, Ya Rab, Ya Rab diye dua ediyor. Melbesuhu haramun, meşrabuhu haramun, mat'amuhu haramun. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haramsa feenna yüstecabu lehu, nerede kaldı Allah bu, böyle bir adamın duasını kabul etsin. Allahu Ekber. Yani bizim gibi evinde oturan bir adam değil, cihad için gitmiş bir adam ya da tebliğ maksadıyla, insanları diriltmek maksadıyla diyar diyar ülkesinden ayrı kalmış bir insan, büyük meşakkatlere katlanmış bir insan Allah için el kaldırmış dua ediyor ama yediği haram, içtiği haram, giydiği haramsa nerede kaldı Allah böyle birinin duasını kabul etsin. Ey Müslümanlar!
Şu salon dolusu paranız olsa belli bir miktar yiyip gerisini bırakıp gideceksiniz. Öyleyse, öyleyse yarın ahiretinizi berbat edecek, helal haram fark etmez gelsin de nereden gelsin mantığıyla, nereden gelirse gelsin mantığıyla hareket etmeyin. Kılı kırk yararcasına helal lokma yemeye çalışın. Faiz kokusu mu var, uzaklaşın. Haram kokusu mu var, uzaklaşın. İstemem, istemem. Dualarımı reddettirecek, beni, beni cenneti kaybetmiş kimselerden kılacak, beni cehenneme yuvarlayacak haram lokmayı asla istemem deyin. Bir de piyasada kim tarafından imal edildiği belli olmayan ya da yapıcısı kafir dünya, Hristiyanlık dünya, ne adına Türkiye'ye soktukları belli olmayan, ya içinde erkeklerin erkekliğini bitirici, kadınları kısırlaştırıcı bir takım özellikler mi gönderdi bu alçaklar? Silahsız şu İslam ümmetini asimile etmenin yollarını mı arıyorlar diye Coca-Cola gibi ne adına yapıldığı, ne adına ülkeye sokulduğu belli olmayan şeyleri ağzınızdan aşağı indirmeyin. Buna dikkat edin.